Donuk omuz, eklem kapsülünün kalınlaşması ve iltihaplaşması sonrasında oluşan eklem omuz hareketlerinin tamamen kısıtlanması, ağrının artması ve sonrasında harekette kısıtlılık gelişmesi sonrasında ortaya çıkan bir durumdur aslında. Bunlar genellikle 40'lı 50'li yaşlarda, kadınlarda erkeklere göre daha fazla, diyabet ve tiroid gibi hormon hastalıkları olanlarda ve omuz etrafında başka geçirilmiş cerrahiler varlığında daha çok ortaya çıkmaktadır. Bunların tedavilerinde ise ilk olarak non-steroid antiinflamatuar dediğimiz oral ağızdan kullandığımız ilaçlarla başlıyoruz. Eğer bu ilaçlarla yarar göremezsek enjeksiyonlar dediğimiz steroid enjeksiyonları omuz içine uygulayabiliyoruz. Sonrasında fizik tedavi ve sıcak soğuk terapilerle omzun hareketlerini açmaya çalışıyoruz. Eğer bunlara rağmen tamamen omuzda açamadığımız veya işte hareket kısıtlılığını gideremediğimiz durumlarda ise cerrahiye başvuruyoruz. Cerrahide tamamen kapalı artroskopik tedavi uyguluyoruz aslında. Ne yapıyoruz burada? Kalınlaşan eklem kapsülünü gevşetmek veya o kapsülü tamamen oradaki iltihabı gidermek amaçlı orayı temizleme yapıyoruz. Ve böylece hastanın omuz hareketlerinin tamamını açmış oluyoruz. Bütün bu işlemleri Medipol Bahçelievler Hastanesi'nde artroskopik kapalı olarak güvenli yapabilmekteyiz. Herkese sağlıklı günler dilerim.